Selam arkadaşlar. Zeynep'in İğnesinden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü çalışacağımız model kendi tasarımım. Şöyle göstereyim öncelikle. Çok şık ve gösterişli bir model ve basit. Şimdi e, yeşille başlayalım. Şimdi e, köprümüzü atıyoruz. Bu arada elimin kusuruna bakmayın, elim yandı. İğnemizi sabitledik. Şimdi buraya üç tane pimpirim yapıyoruz. Ve iğnemizi geriye atıyoruz. Ve yandan pimpirim arttırıyoruz bir tane. Sonradan geliyoruz, tekrar ortadakine batıyoruz. Ortadan yine bir tane daha arttırıyoruz. En sona geliyoruz. Tekrar geriye atıyoruz ipimizi. Bir tane daha arttırıyoruz yandan. Her seferinde yaprağın yan tarafından bir tane arttıracağız. Tekrar ortadan arttırıyorum. Sondan. Burayı beş olana kadar yukarıya doğru arttıracağız. Ben hemen arttırıp geliyorum. Şimdi beşe kadar arttırdık. beşten sonra ikiye düşüyoruz. Bir tane ortadan arttırmıyoruz artık. bir, iki. Tekrar geriye dönüyoruz. Yine bir tane pimpirim yapıyoruz. Sona geliyoruz. Tekrar yukarıya çıkıyoruz burada. Yine tepeden bir tane arttırıyoruz. Pimpirim yapıyoruz yani. Tekrar aşağıya iniyoruz. Şimdi yan tarafının inişlerini yapacağız. Sadece pimpirim, zürafa. Bir zürafa, bir pimpirim. Bir zürafa, bir pimpirim. Bu şekilde sonuna kadar iniyoruz. Hemen yapıp geliyorum. Şimdi burayı tamamladım. Şimdi buraya bir tane boş sık iğne koyuyorum. Şimdi bir tane pimpirim. Üzerine çıkıyoruz. Bir pimpirim daha.
Tekrar üzerine çıkıyorum. Bir tane daha. Yani bunu üç olana kadar yapıyoruz ve tekrar çıkıyoruz. Burayı biraz gevşek bırakmamız lazım çünkü burayı dolduracağız. altı tane pimpirim buraya döküyoruz. bir <clears throat> iki üç dört beş ve altı. altı tane pimpirimizi döktük. Şimdi tekrar aşağıya doğru iniyoruz. İpim düğüm oldu. Tekrar aşağı iniyoruz. Her çıktığımız her gözlemeye inerken tekrar batıyoruz. Yine aynı şekilde bir tane boş sık iğne. Yine üç tane pimpirim yapıyoruz. Buraya aynı şekilde bu yaprağın eşini yapacağız. Tekrar dönüyorum. <clears throat> Şimdi yine bu şekilde yan taraftan bir tane pimpirim. Ortadan bir batıyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Ortaya da. Yani ortaya iki kez batmış oluyoruz. Tekrar yan tarafa. Yine aynı şekilde yandan arttırmaya geçiyoruz. Bir tane pimpirim yapıyoruz. Tamamlayıp hemen geliyorum. Evet, yaprağımı tamamladım. Şimdi e, şuradan sayalım. iki, dört, altı, sekiz. Şimdi şuraya ipimin yettiği kadarıyla bir şeyi göstereyim, yolunu. Şimdi iki tane pimpirim yapıyoruz. bir, iki, üzerine çıkıyoruz. Yine iki tane pimpirim yapıyoruz üzerine. Ve buradan yaptıktan sonra direkt bir tane atlayıp ikinciye tekrar batıyoruz. Yine aynı şekilde böyle devam edeceğiz. Ben dokuz tane yaptım. İsteğe bağlı on da yapabilirsiniz, yedi de yapabilirsiniz. Ben eşit gelmesi için arası dokuz tane yaptım. Sayarak yaptığınız zaman oyanızın uçları e, şey geliyor, eşit geliyor. Bir kenarda on tane motif var şu anda. Bu şekilde devam edeceğiz. Durdurayım. Şimdi iğnemizi üstteki yaptığımız altı taneye sabitliyoruz. Şimdi buraya zürafa işlemi yapacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi altıncıyı da şu şekilde yapacağız. Burayı burayla sabitliyoruz. Buradaki aradaki boşluğa bir tane daha yapacağız. Çünkü yukarının sayısını tamamlamak için. Burayı da tamamladık arkadaşlar. Şöyle geriye dönelim orayı doldurmak amacıyla. Şimdi tekrar aynı şekilde buraya bir, iki pimpirim yapıyoruz. Buradaki geçişimizde yine aynı pimpirim gibi yukarıdan tutarak, şöyle yukarıdan tutarak burayı sabitliyoruz. Şöyle bir pimpirim gibi olacak burası da. Şimdi burayı yine aynı şekilde bir, iki tane geçişlerimizi de aynı şekilde yapıyoruz. Çünkü onların üstlerini sayarken denk gelmesi lazım. Arası açık gibi olsa da olsa daha sonradan düzeliyor. bir, iki, bununla beraber üç oluyor. Tekrar yine, yani şu biraz elinizi zorlayabilir. Şöyle açtırarak çevirin. Daha kolay yaparsınız. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Ben burayı tamamen doldurup geliyorum içine. Şimdi arkadaşlar böyle yaptık. Başa çıktım ben. Bunu sadece üstüne şu anda zürafa gideceğim. üç sıra bu şekilde gözlemeleri küçük küçük zürafanın içerisine toplayacağız. Ben hemen toplayıp geliyorum orayı. Şimdi tamamladım, geldim ben. Şimdi direkt buradan başlıyorum. Pembe ipimizi sabitleyeceğiz. Şimdi ilk gözlememize bir pimpirim yapıyoruz. Biraz gevşek bir şekilde zürafayı bırakacağız ki şöyle arada şurası dolgulu olsun, çok sık olmasın. Çünkü onun üstüne de çıkılacak. Her gözlememizin içerisine bir zürafa atlayıp bir pimpirim koyuyoruz.
Bir zürafa, içine bir pimpirim. Tekrar atlıyoruz. Tekrar bir zürafa ve bir pirpirim. Bu şekilde komple bunu döneceğiz arkadaşlar. Hemen video çok uzun olmasın diye ben hemen durdurup tamamlayıp şimdi tamamladım. Yine aynı şekilde burayı bitirdim. Şimdi o ilk bıraktığımız zürafalarımızın içerisine ufak ufak pimpirimler yapacağız. Ama bu sefer ipimizi atarken şöyle göstereyim. İpimizi atarken direkt zürafa gibi değil de bunun üstünü hani Keloğlan oyasında yaptığımız teknik gibi yapıyoruz. Şu şekilde biraz geniş bırakacağız. Şurayı alacak çerçevenin içerisine. Tekrar devam ediyoruz. Her gözlememizin, zürafamızın içine yine aynı şekilde bir pimpirim yapacağız. Ama dediğim gibi şuna dikkat edin. Bu dümdüz olmayacak. Çünkü e, bir dahakine üstünden alırken çok zorlanırsınız. Her gözlememize yine aynı şekilde pimpirimimizi tamamlıyoruz. Ben yine aynı tamamlayıp geliyorum. Bu şekilde yapacağız. Tamamladık. Yine geliyoruz aynı şekilde. Şimdi altta bıraktığımız ip vardı ya, şu hani köprüyü alırken oraya ipimizi yine sabitleyeceğiz. Pembenin üzerine direkt sabitliyoruz. Şimdi yine aynı şekilde pembenin üzerine, pardon ipi ayarlayamadım. Hı. Bir tane pimpirim yapıyorum. Bu sefer geçişlerim direkt kafadan, direkt yani hiç köprü vermeden. Üstünü zaten tamamen alıyor. Şimdi her gözlememizin içerisine yine birer tane pimpirim yapıyoruz. Tam tur döneceğiz burayı. Her pembenin üzerine beyazlar, açık renkli olanlar bazen öbürünün kenarına sıkışabiliyor. Onu kurtarın. Yine aynı şekilde dönüyoruz bu şekilde ve tamamlıyoruz. Tamamlayıp geliyorum. Bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi iğnemizi sarı ipi taktık. Şimdi tam ortadaki yeşile sabitledim ben iğneyi şuraya. Şimdi buraya rokoko işlemi uygulayacağım.
yetmiş beş tane ipimizi sardık. Şimdi çıkarıyoruz iğnemizden. İğnemizi bu şekilde sabitledik. Şimdi bunu buraya saracağız. Ben yanlışlıkla büyük iğneyi almışım ama yapacak bir şey yok. Sabitleyip hemen geliyorum. Şimdi bu şekilde sardım. Şöyle ortaya doğru getiriyorum. <clears throat> Şimdi kenarlardan onu sabitleyeceğim. Biraz zorlanıyorum ben bunu sabitlerken ama. Şimdi bu şekilde kenarlarını arkadaki yeşile de sabitleyeceğiz ki arkadaşlar e, öne doğru baksın. İşte ben bunu sabitlerken biraz zorlanıyorum. Bu şekilde sabitledik. Kanalıma abone değilseniz abone olarak zil butonunu açarak yeni videolarımdan haberdar olmak isterseniz e, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çıkaran arkadaşlara kolay gelsin modeli. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.